Bu sıcakta bu eziyet çekilir mi diye sorarsanız bana göre çekilir. Çünkü çok sevdiğim bir ürün bunlar. Kapya biber közlemesi. Kışlık hazırlık yapacağım Allah'ın izniyle. Bilecik Vezirhan'da panayır açılıyor böyle her yıl. Sezon sonlarında. Ürünler satılıyor. Bu yıl ucuz değildi ama yine de iyiydi. Topladık aldık Allah'ın izniyle. Bakalım hayırlısıyla közleyeceğiz. İnşallah hayırlısıyla Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin bize. Çok yapmadım. Ancak bize yetecek kadar, zaten çok fazla zor oluyor. Ateşte yandım piştim. Şöyle. Kimisini haşladım. <laughs> İslendi ama olsun. Yine de güzel olur. Bilecik'in meşhur, çok güzel, lezzetli, etli, müthiş bir biberi var. Kamber. Kamber diye adı var. Bu biberden de azıcık alayım dedim, yapayım dedim. Her şeye çok lezzetli oluyor bunun. Kızartması, közlemesi, turşusu, yağlaması harikulade oluyor. Çok fazla yoktu. Az aldım. Bu da bana yeter. Aralarına domates de attım. Birkaç tane domates de olsun. Başlamışken yana yana yapıyorum Allah'ın izniyle.